Evet arkadaşlar, yapamayanlar için Ombudsman diye aratıp Google'dan Ombudsman Kamu Denetçiliği gov nokta tr direkt adresi de yazabilirsiniz. Giriyoruz. Bakın burada e-başvuru var. E-başvuruya tıklıyoruz. Çıkan giriş seçeneklerinden E-Devlet ile başvuruyu tıklıyoruz. Buraya E-Devlet şifremizi ve T C'mizi giriyoruz. Evet, şu an sayfayı açıyor. Sayfada şayet Mernis adresiniz ve cep telefonu bilgileriniz yoksa size önce onları güncellettiriyor. Varsa buradalar. Yukarıda sol üstte yeni şikayet oluştura basıyoruz. Gerçek mi, tüzel kişi mi? Biz gerçek kişiyiz. Herhangi bir kurum veya şirket, dernek değiliz. Başvuruya devam et diyoruz. Kendi adıma başvuru diyoruz. Başvuruya devam et. Burada eğitim bilgileriniz ve kişisel bilgileriniz çıkıyor. Başvuruda farklı bir adres kullanmak istiyorsanız burayı tıklıyorsunuz. Çünkü size geri dönüş yapacaklar. Evet, şimdi şikayet edilen kuruma yazı ile başvuru yaptınız mı? Hayır derseniz öncelikle ilgili kuruma şikayetinizi yazılı olarak yapmanız gerekir diyor. Ben evet diyorum. Çünkü mail yoluyla ve çeşitli yollarla kuruma ida talebimizi ilettik ve bize geri dönüş olmadı. En azından bana mailime dönüş olmadı. Burada mail attığım tarihi giriyorum. Mail göndermeyenler ya da herhangi bir iletişime geçmemiş olanlar herhangi bir tarihte kafadan girebilirler. Bence bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Benim tabii ki e, başvuru yapıp da şey yapanlar, dönüş alanlar buraya gerçek bilgileri ve idarenin gönderdiği cevabı buraya ekleyebilir. Evet dediğiniz zaman idarenin size cevap verdiği tarihi seçiyorsunuz. Sonra size ne gönderildiyse, mesela mailinize cevap geldiyse ekran kaydını alıp buraya yükleyebilirsiniz. Ee, bana cevap verilmediği için ben hayır dedim. Şikayet edilen idare benimki üniversite, İstanbul Üniversitesi olduğu için ben onu yazdım. Herkes buraya kendi okulunu yazacak. Sonra e, şikayet konusu. Gruba gönderdiğim Ombudsmanlık adlı dosyayı açıyoruz. Bakın burada da zaten sizlere belirttim. Karakter sınırlaması olduğu için dilekçeyi böldüm burada. Ne yapıyoruz? Kopyalıyoruz. İlgili yeri seçip Kontrol C tuşuyla veya sağ tıklayıp kopyala veya telefonunuzda nasıl kopyalıyorsanız kopyala deyip buraya gelip yapıştır diyoruz. Şikayetle ilgili talep kısmına da yine belgemize geri dönüyoruz. Bakın burada sizin için ayırdım. Bu kısmı biraz kısalttım. Çünkü karakter sayısı uymadı. Buraya yapıştır diyoruz. Sonra dilekçemizin kısaltılmamış hali. İçerik aynı ama sadece son kısmı biraz daha kısaltıldı. Karakter sınırlamasından dolayı kısaltılmamış normal halini gruba bunu da gönderdim. Dilekçe dosyasını seçip ekliyoruz. Şikayetimizle ilgili henüz dava açmadığımız için hayır diyoruz. Ben kimlik bilgilerimin İstanbul Üniversitesi ile paylaşılmasını istemedim. İsteyen burayı tıklayabilir. Başvuru öncesi ön izleme yap diyoruz. Bize bilgilerimizi gösteriyor. Başvuruyu tamamla deyip işlemi bitiriyoruz. Tabii ben daha önce başvuru yaptığım için buraya şu an tıklamayacağım. Ee, şunu söyleyeyim. Cep telefonundan yapanlar, bazı arkadaşlar galiba sorun yaşadı. Web sayfanızın cep telefonunuzdan açtığınızda şuraya üç noktalı yerine tıklarsanız veya ayarlarına giderseniz burada cep telefonunda şu seçeneklerde masaüstü siteyi iste diye bir seçenek çıkar. Belki o şekilde başvurunuzu tamamlayabilirsiniz.